Evet. Hepinize yeni bir videodan selam dostlar. Bu videoyu bu saatte çekmek zorunda kaldım. Çünkü sevgili dostlar, bir yıl önce yaptığımız <clears throat> ücretsiz katıldığımız Dmail'in airdrop'u vardı. Ücretsiz domain ismi satın alıyorduk. Şu görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kere bekleyeyim. Açıklamalar kısmında link var arkadaşlar. Linkimize tıklıyorsunuz. Size direktmen, hatta şöyle inbox diyeyim. Direktmen sizi buraya atıyor. Aslında MetaMask adresini de bağlıyorsunuz. Özür dilerim. Doğru anlatalım, acele etmeyelim. Gece geç saat diye. Linke tıkladığınızda arkadaşlar bilgisayar üstünden sizi direkt böyle bir site karşılıyor. Ve cüzdanınızı bağlayın diyor. MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanlarınızdan herhangi birisini bağlıyorsunuz. Ve bağladıktan sonra karşınıza böyle mail geliyor. İşte mail network falan filan, hoş geldiniz, 5 gittiniz. Amaçları ne? Bunları anlatıyor size. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan hemen şöyle gelelim. Get NFT Domain tıklıyorsunuz. Arkadaşlar ben çok ücretli NFT'leri yapma taraftarı değildim. Fakat aynısını Space ID'de de yaşadık. Aynısını Kore airdrop'unda da yaşadık. İlk fazlarında çok güzel para kazandırdı arkadaşlar. İkinci fazlarında işte 5-6 dolar, 10 dolar bandında puan toplamasına göre para kazandırdı. İlkler yani 200 ila 1000 dolar arasında topladığı puana göre para kazanmıştı. Bilen biliyor. Biz de geçen yıl bundan ücretsiz domain ismi satın almıştık. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Gelen kutunuzdan işte NFT domain'e tıklıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Kendi lakabınız neyse, örnek vereyim, ben şöyle yaptım. Domain ismi satın alacağız. Search diyoruz. Available diyor. Alınabilir diyor. Lock kilidini aç ve satın al diyorsunuz. Ve karşınıza arkadaşlar 9.99 dolarlık bir alım çıktı. Neden çıktı onu da söyleyeyim. İsmin küçüklüğüne büyüklüğüne göre 800 point veriyor arkadaşlar. 800 point de iyidir. Bunu belirteyim. Şöyle ismi biraz daha uzatalım. 8 ila 11 harf olursa direkt 5.49'a düşecek. Search diyelim. Bu da tamammış. <clears throat> 9 harfli olduğu için 5.49'a düşürdük. Arkadaşlar confirm diyorsunuz. Cüzdanınızda Binance Smart Chain ağında USDT olması gerekiyor. Bunu borsanızdan da atabilirsiniz. Buraya 6 dolarlık, hatta şöyle söyleyeyim. Aynen 6 dolarlık bir USDT gönderin Binance Smart Chain ağında. Bitti gitti. Cüzdanınızda para olduğu için confirm diyorsunuz. Bu işi satın almış oluyorsunuz. Satın aldıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Hadi gelin hemen sizleri aktif olan bizim bölümümüze götürelim. Bu benim geçen yıl almış olduğum bedava NFT ile birkaç kez işlem yaptım, öyle bıraktım arkadaşlar. Biliyorsunuz ayı sezonunda çok projeler scam çıktı. Çok yordular bize. Günlük 3-4 tane airdrop yapıyorduk. Ama şimdi Ice Token olsun, Dmail olsun, Mobius olsun, Mobula olsun. Bunların hepsi gelecektir inanıyorum. Ice geldi, şimdi Dmail geldi. Sırada Mobula ya da Mobius, ikisinden biri olduğunu düşünüyorum. Ayrıyeten Supra da var. Bunları bilmeyen dostlarım Telegram grubumuza da gelebilir. Yine açıklamalar kısmında linkini bırakırım. Şimdi sizler arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi points yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Sizin kaç puanınız olduğu burada görünüyor. Az önce görmüş olduğunuz gibi domain ismi satın alanlar zaten otomatik 500'de başlıyor. Bakın biz bir yıl önce girmişiz, görev yapmamışız. Yüksek ihtimal 100 puan vermişti o zaman. Yani bizden avantajlısınız aslında, onu söyleyeyim. Hemen buraya geliyorsunuz. Birinci puan almak için görev 100 puanlık bir görev arkadaşlar. Puan ne kadar çok toplarsak o kadar iyi. Ne diyor? OKEx hızlı başlangıca katılın. Yani OKEx'te startup'a katılın ya da ön satışa katılın gibi bir şey söylüyor işte. Yani OKEx'te listeleniyor arkadaşlar. Bunu da buradan anlamış oldunuz. Bybit'te de listeleniyor bu arada. Haberiniz olsun. Sadece ikisini söylemem yeterli. Arkası kesilmeyecektir zaten. Çoğu borsada listelenecektir. Yani MEXC, Gate.io gibi borsalarda listelenmemesi gibi bir durumu yok. Hatta Binance'tan bile beklentim var.
Arkadaşlarınızı Dmail kullanmaya davet edin demiş. 20 puan ya da 30 puan arası kişi başı bir puan alırsınız demiş. Arkadaşlarınızı NFT alan adı hesabı satın almaya ve işte alan adı satın. Yani benim linkimden, birilerinin linkinden gireceksiniz arkadaşlar. Benim linkimden girip bu işlemleri yaparsanız sevinirim. Yapmazsanız da üzülmem, sorun değil. Bir arkadaşınız varsa ondan da değerlendirebilirsiniz. Her şey referans değil. Bir arkadaşınıza bunu söylerseniz 50 ila 300 puan arasında bir puan rastgele gönderecekler size kişi başı. Arkadaşınızı Dmail'e giriş yaptırdınız, kayıt yaptırdınız, adı hesap aldı ya arkadaşlar. Bu puanı aldık. NFT'yi bağlamaya davet edin. Yani NFT'yi bağladınız, görevleri yaptınız. Burada NFT'ye aktar tuşu çıkıyor arkadaşlar. Buna bastığınız an topladığınız puanları NFT'ye aktarmış olacaksınız. Onu da söyleyeyim. Hemen gelelim. En az 5 proje abone olun demiş. Buraya tıklıyorsunuz. Sevgili dostlar, abone ol, abone ol, abone ol. Sizin için en az 5 taneydi. Şöyle geleyim. Baykuş Bitki 3. Hoşuma giden kim var? Sevmediklerimi hadi sana abone olayım. Yabancı dil olduğu için Türkçe olduğu için dostlar yüksek ihtimal hata verdi. Hemen düzeltelim. Umarım hızlı açılır. Tamam, hızlı açıldı. İstediğinizi buradan işaretliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar points'e tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz. Şunu Türkçe'ye çevireyim. Daha iyi görelim. 50 puanı buradan alıyorsunuz. Twitter'da takip edin demiş. 50 puanı burada alıyorsunuz. Şuraya gelip tıkladığınızda sizi otomatik yönlendiriyor. Otomatik mesaj iletmeyi ayarlayın. Buraya tıklıyorsunuz. O size zaten orada gösteriyor. Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Mailinizi yazıyorsunuz. Mailinize onay kodu geliyor. Onu giriyorsunuz. Bitti gitti. 100 puan da buradan kazanmış oluyorsunuz. BNB Chain'den bir e-posta gönderin demiş. Hemen şöyle bir compose diyelim. Benden Web 2 hello, neden Web 2? Ne habersin moruk? Şuradan diyeceğiz ki send. Arkadaşlar bizden çok ufak bir komisyon kesecek. Şu an burada var mı yok mu hatırlamıyorum da varmış. Onayla dedik.
Mailimiz gönderilmiş. Bakın 340'tı 380 oldu. Neden arkadaşlar? 340 mıydı? 350 miydi? Şu anda bana mail geldi. Her neyse sonuçta bir şekil bir şeyler gönderdik. ZK Chain ağında, Starknet ağında, Linea ağında, OPBNB zinciri ile bir e-posta gönderin demiş. Manta Chain'den bir e-posta gönderin. Kaydırma zinciri bir e-posta. Web 3 kullanıcısına bir e-posta gönderin. Az önce Web 2 olarak göndermişiz. Doğru. Tamam mı? Burada da Umi'den anlık görüntü, NFT, kristal NFT sahibi olun. Tamamlanmamış. Şöyle bir tıklayalım bakalım neyi tamamlayacakmış bu arkadaş. Şunu İngilizceye çekeyim. Yani bu görevleri yaparak puan kasıyorsunuz arkadaşlar. Ben şuradan bir de Web 3 olarak kime gönderebilirim ki? Web 3 nasıl oluyordu arkadaşlar? Burada yapay zekayı BNB Chain, şuradan OP Mainnet'i seçersek ne olur? OP'umuzda para var mıydı hatırlamıyorum. İsim olarak yazmayacağım. E-mail olarak yazmayayım. Yine aynı şahısa say ney. Şimdi burada bir şey daha var. AI asistan. Şuradan work yazayım. Write generate response. Please wait. <clears throat> Bana yapay zeka şöyle bir şey hazırladı. Bunu buraya geçirdim. Send dedim. Yine bir ufak fee ödeyeceğim. İnşallah vardır. Sevgili dostlar, maalesef anladım. Maalesef OP ağında tokenimiz olmadığı için şu an bunu gerçekleştiremedim. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Don't save. Kaydetme. Önemli olan sizlere buradan nasıl toplayacağımızdı. Şurayı da bir kapatalım. Twitter'a gelelim.
Şuradan Dmail yazalım. İnternetimizde Allah izin verirse. Herkeste böyle bir sorun var mı? Sanki bu yılbaşından sonra bir sorun yaşamış gibiyiz. İnternet ağlarında. Dmail. Evet, Dmail Network'a geldik. Şöyle bakalım. KuCoin, Gate.io. Tamam, bunlar da hep listelenecek. Destek veriyormuş. Şöyle geldik. Evet arkadaşlar. Spot işlem platformumuzda falan filan Dmail Official 30 Ocak tarihinde ilan. 30 Ocak'ta Bybit'te Dmail Network Dmail listeleniyor arkadaşlar. OKEx'te de listeleniyor. Hemen şöyle bir geri dedik. Bitget'te de listelenecek gibi sanki. Şu an için evet. Şuradan BNB Chain beğenmiş. Retweet atmış. Şöyle geldik. BNB Smart Chain Daily'de aması olmuş. Arkadaşlar alt layer olsun. Evet, şimdi gelelim bizim airdrop. Dmail token sözleşmesi Ethereum'a uygulandı. Binance Smart Chain ve Ethereum'da toplam arzın %6'sı airdrop sezon 1 ve 2 için kullanılacak. Airdrop talebi BNB Chain üzerinden olacak. Çok güzel. Fee ücreti ödemeyeceğiz. <clears throat> Bakın ne demiştim. Airdrop sezon 1 3-4 gününüz var. Sezon 1'e yakalayın arkadaşlar. Sezon 2'de de arkadaşlar 2.25. Hemen şöyle tıklayalım burayı. Çevirecek mi? Biz şuradan Türkçe diline çevir diyelim. Sezon 1 katılımcılar. Ücretli NFT alan adı sahipleri, zaman içinde yapılan işlemler, topluluğa katkı bulunan sahipleri, Dmail, DApp, aktif kullanan Join başlar gibi birden fazla kategoride ödüllendirilecek. Çok güzel. Anlık görüntü 27 Ocak. Bu saatten sonraki satın alımlar olmayacak. Sezon 2 için olacakmış. Bilginiz olsun. Yani yarın geceye kadar zamanınız var.
Airdrop sezon 2'nin yalnızca Dmail puanı sahiplerine sunulacağını lütfen unutmayın demiş. Hem NFT almıştım hem de puan tarafından kasacağız. Çeşitli sorular var. Durum bu arkadaşlar. Kanıt olarak sizlere de bunu göstermiş oldum. İsteyen dostlarım 5,5 dolarlık bir domain alabilir. Görevleri çok basit. 10 dakikada yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz, gidiyorsunuz. Mesela Starknet Chain Network burada yazıyor. Geliyorsunuz. Manta Pacific. Hangisini isterseniz uyguluyorsunuz arkadaşlar. Ve isteyenler benim kullanıcı adımı kullanabilir. Kriptomer 33 BNB. Tamam, o da varmış. İsteyenler Kripto Omer 2R ile @dmail buraya yazabilirler. Arkadaşlar Web 3 olarak da Web 2 olarak da gönderebilirler. Bu adrese de gönderebilirler. Sıkıntı yok. Gönderdiğiniz bana işe yaramıyor. Tekrar söylüyorum. Puanlarınızı topladıktan sonra lütfen import NFT deyin. Anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında ve Telegram grubumuza hepinizi beklerim. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.